Kızı Melisa ile fotoğrafını paylaşan Acun Ilıcalı, "Cennette bir melekle" notunu düştü. Ilıcalı'nın eki eşi Şeyma Subaşı ise bu paylaşıma kalp emojisiyle yorum yapması olay oldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sosyal medya hesabından kızlarıyla sık sık paylaşım yapan ve çocuklarına düşkünlüğü ile bilinen Acun Ilıcalı, en küçük kızı Melisa'yla bir pozunu paylaştı. Ilıcalı'nın, "Cennette bir Melekle" başlıklı paylaştığı pozuna beğeni yağdı. Geçtiğimiz günlerde Bodrum'da bir mekanda kavga ettikleri söylenen Acun Ilıcalı ve Şeyma Subaşı'nın aralarının açık olduğu iddia edilmişti. Subaşı kızı ve eski eşinin pozuna kayıtsız kalmadı ve paylaşıma kalp emojisiyle yorum yaptı. Eski aşkı Mido ile şu sıralar barışıp tatile giden Şeyma Subaşı'nın bu hamlesi ise sosyal medya kullanıcıları tarafından farklı yorumlandı. Acun Ilıcalı eski eşi Şeyma Subaşı ile kavga ettiğine yönelik iddialara şu sözlerle cevap vermişti: "Bir deli kuyuya taş atmış, kimse çıkaramamış hikayesi oldu. Ses kaydı yok, görüntü yok, hiçbir şey yok. Tartışmak benim yapımda yoktur. Ne tartıştım ne de gerilim yaşadım. Şeyma bana orada heyecanlı heyecanlı bir şey anlatıyordu. Kavga etmedik, tartışmadık. Gayet güzel bir sohbet ettik. Zaten beş dakika görüştük, hepsi bu. Şeyma ile hiçbir problemim yok, kendisi çocuğumun annesidir. Onun her zaman mutlu olmasını isterim, dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.